10. soruya bakalım. Yukarıda ayrıt uzunlukları verilen dikdörtgenler prizmaları birer yüzlere çakışacak şekilde rastgele üst üste konulacaktır. Buna göre bu prizmalardan en az kaç tanesi, burası önemli, üst üste konursa 30 santimetreden daha uzun bir yükseklik elde edilir? Şimdi kök 23 var. 4 kök 2 kök 32'dir. 3 de kök 9'dur. Dolayısıyla az dikdörtgenler prizması koymam için yüksekliği kök 32 seçmem gerekiyor. En büyük olanı seçeceğim. Şimdi diyeceğiz ki bu kök 32'den yükseklik prizmadan kaç tane koyarsam 30 santimetreden yani kök 900 santimetreden daha büyük bir yükseklik elde ederim. Bu kök içinde 32x kare büyüktür kök 900 olur. 32x kare düzeltelim. 32x kare büyüktür 900. X kare büyüktür. 900'ü 32'ye bölersek arkadaşlar kenarda 64, ondan 4 çıktı 6, 268, 28 nokta bir şey oluyor gördüğünüz gibi. X en az kaç olur? 5'ten x en az 6 olur. Çünkü 5 olursa 25 olur. Dolayısıyla cevap 6 olarak bulunur Ceyhan.